Atmadı o da. Önündeki boş alanı kullandı. İyi de yaptı. Şeyşu. Şeyşu. Serkan. Şeyşu. Şeyşu. Şeyşu taşıdı. Şeyşu vurdu, attı golü. 44. dakika.
Harika bir gol. Harika bir gol.
Atıf Şeyşu. Şeyşu. Soldan aldı. Yayın oraya kadar götürdü. Şeyşu takımını öne geçirdi. Atıf Şeyşu. 5 lig golü vardı, biri Trabzon'a. Bir kupa golü vardı. İkinci kupa golü de Trabzonspor ağlarında. Şeyşu. Serkan onu kovalıyordu. Serkan'dan kurtardı kendisini. İşte bu boşluğu yarattı. İyi yere vurdu. Giray geliyor. Mustafa Yumlu kapatamıyor. Uzanıyor. Tolga çıkaramıyor. Atıf Şeyşu.
Çabuk bir oyuncu, savunmanın bir anlık duraklamasını çok iyi değerlendirdi ve çok iyi yere vurdu. Gerçekten güzel bir gol attı.
Bu maçın ilk organize atağı diyebiliriz aslında.
Evet, gerçi kişisel gayretle gelişen bir atak ama vuruş mükemmel. Kalecinin de yapabileceği bir şey yok orada.
Kadir tehlike bölgesinden uzakta top. Şeyşu kafayı vurdu. Serkan yerde. Serkan hala kalkamadı. Araya top istedi Eneramo. Offside'de kaldı. Şeyşu bıraktı Erman'a. Erman vurdu. Erman 76. dakika. 2-0 oldu. Erman'ın vuruşu filelerle buluşuyor. Şimdi Trabzonspor işler biraz daha zor.
Sahanın en iyi oyuncusu harika bir gol attı.
Tabi tartışılacak bir gol bu.
Serkan'ın
Serkan yerde kaldı o hava topu mücadelesinde. Oyun devam etti. Hüseyin Göçek bir faul belirlemedi. Önce Enaramo topu istedi. Offside pozisyondaydı. İşte bakın bu pozisyon. Fizik olarak Atıf Şeyşu tabii daha uzun boylu bir futbolcu. Bu kafa topunda başarılı. Erman'a pas, altı at pası adeta.
ve Erman stilinde bir gol oldu. Çünkü Erman böyle bir oyuncu. Arkaya sarktığında top tekniği de iyi. İstediği yere bırakıyor.
Burada bir faul beklentisi içindeydi Serkan. Oyun devam etti. Erman golü attı.
Tartışılır. Şimdi bu iki ayaklı bir maç. Trabzonspor'un atacağı burada bir gol her şeyi değiştirir. O golü de arayacaktır. Şimdi daha iyi bir maç izleyebiliriz.
Son lig karşılaşmasında Hüseyin Göçek.
Artı ikinci dakikayı bitirmek üzereyiz. Hatırı sayılır bir süre bu bölümde geçti. Neredeyse bütün futbolcular yığıldı topun önüne. Amerikan futbolu izliyor gibiyiz şu anda.
Evet, 20 kişi topun başında diyebiliriz.
Sapara geçti barajı, Sapara!
Muhteşem bir gol. Muhteşem bir gol.
Sapara!
Muhteşem bir gol.
Uzatmalarda inanılmaz bir gole imza atıyor.
Muhteşem bir gol.
Sapara attı. İşte her şeyin değişebileceğini zaman zaman söyledik. Bu kupa mücadelesinde bir anda değişti tablo.
O faulü yapan Sivassporlu oyuncu da bütün arkadaşlarının 90 dakikalık emeğini heba etmiş oldu. Çünkü gereksiz bir faul yaptı fakat muhteşem bir gol.
İşte Sapara. Sapara topu filelerle buluşturuyor. Trabzonspor Hüseyin Avni Aker'e umutla dönüyor şimdi. 2-0'lık üstünlüğü son düdüğü beklerken kaybediyor. Sivasspor bu golle Trabzonspor umutlanıyor. Sapara harika bir gol atıyor.
Örümcek ağlarını almış resmen.
Çok kalabalık bir baraj ama o barajın içerisinde geçecek bir boşluk var. Orayı buldu Sapara.
Rıza Hoca'yı tribüne gönderdi Hüseyin Göçek.
Rıza Çalımbay'ın itirazları devam ediyor. Hüseyin Göçek.